Arkadaşlar, sahabenin çok yerde hatası ve yanlışı vardır. Bakınız bir misal. Sahabe-i Kiram Uhud'a savaşa gidiyor. Sahabe yüzde otuzu, yani bin kişinin üç yüz kişisi savaşa giderken nereye dönüyor? Geriye dönüyor. Ve orduya iştirak etmiyor. Ben bunun kitabını yazdım, yanlış anlamayın. Kimseden alıp aktarmıyorum, kaynaklardan. üç yüz tane sahabe peygamberden ayrıldı, Medine'ye geri döndü. Böyle bir hata, yanlış Ehl-i Beyt'te oldu mu? Olmadı, değil mi? İki, Tebuk seferine giderken de aynen oldu. Ve gitmeyenler Cenab-ı Peygamber Efendimiz Tebuk seferden geri döndü. Baktı bazı sahabeler ağaca kendini bağlamış, direğe kendini bağlamış, af diliyorlar. Resulullah yüzlerine bakmadı. Niye? Ya savaşa gidiyor peygamber, canını koyuyor ortaya. O da malını düşünerek Medine'den ayrılmıyor. Arkadaşlar, Cenab-ı Hak ayet gönderiyor. Tövbe edenlerin tövbesini kabul ederim diyor. Ondan sonra peygamber onları kabul ediyor. Böyle birçok ayeti kerime var. Yani burada biz tek kusursuz, hatasız kimdir? Ehl-i Beyt'tir. Neyle sabit? Haydar Hoca dedi, onunla değil. Haydar Hoca ayet okudu. Ve bu konuda yüzlerce hadisi şerif var arkadaşlar.